Kulüp faaliyetleri çerçevesinde yapılacak işlere bir örnek olsun diye bugün Süleyman Hocam bize gamma tipi stirling motorun çalışmasını hem çalışma prensibini anlatacak hem de çalışmasını gösterecek. Evet hocam, sizi dinliyoruz.
Kapalı bir ortama kapatılan, hapsedilen havanın ısıtıldığı zaman genleşmesiyle bir güç elde ediliyor. Bunu biz burada bir sıcak suyla ağzına balon kapattığımız bir su, çay bardağı yardımıyla önce size göstermeye çalışalım. Gördüğünüz gibi şu anda balonumuz bardakla %100 bir seviyede duruyor.
Evet.
Sıcak suyun içerisine soktuğumuz zaman içerisindeki gazın ısınmasıyla birlikte balonda yukarıya doğru bir şişme meydana gelecek. Gözlemleniyor mu hocam?
Şu anda evet, yatay seviyede tutarsak evet. Balonun yüzeyinin yukarıya doğru bombeleştiğini görebiliyoruz hocam.
Evet.
Tabii bu ısındığı pozisyondaki durum.
Evet.
Evet.
Şimdi ısındığı için gazın hacminde bir büyüme meydana geldi.
Evet.
Biz bunu tekrar soğuk suya daldırarak soğutmaya başladığımız zaman ise tekrar gerisin geriye bu aşağıya doğru inecek.
Evet, şu anda balon, bardağın yüzeyindeki balonun içeriye doğru çekildiğini net görebiliyoruz.
Tabi camın iletkenliği biraz az olduğu için bu işlem biraz yavaş gözüküyor.
Yavaş, evet. Şimdi bu stirling motorun çalışma prensibi tamamen bu fizik kuralına dayalı değil mi hocam?
Evet, sadece bu fizik kuralına dayalı.
Evet. Burada gördüğümüz pistonun içinde herhangi başka bir mekanizma yok. Boş bir, evet.
Burada herhangi bir mekanizma yok. Sadece şu alanda boş bir oda var.
Evet.
Hava odası.
Hı hı.
Şurada sadece şu içeride yer değiştirme silindiri var. Isıttığımız havayı, burada ısınan havayı yukarıya alıyor, soğutuyor. Bu şekilde bu sistem, bakın şöyle diyelim, ısıtmaya başladık. Isınan hava genleşti.
Evet.
Buradan güç pistonunu bu tarafa doğru itti.
Evet.
Güç pistonu yukarıya doğru giderken öbür pistonu aşağı doğru iterek sıcak havanın yukarıya doğru gelmesini sağladı. Sıcak hava bu arada kanatlar arasında soğuduğu için tekrar bu sefer vakum oluştu. Motor bu şekilde devrini sürdürerek çalışmaya başlıyor.
Evet.
Şimdi denemesini yapmak için ocağımıza bir miktar beyaz ispirto koyuyoruz.
Daha sonra 1-2 dakika kadar içerideki havanın ısınmasını bekliyoruz.
Fizik kurallarını bu şekilde test etmek teknolojiye ve teknik bilimlere ayrı bir zevk veriyor, değil mi? Yani öğrencilerin bunları gözlemleyebilmesi, direkt uygulayabilmesi.
Evet. Evet. Mesela gazların ısı karşısında gösterdiği bir tepki 1 derecelik ısı artımında hacimlerinin 273'te 1 oranında genleşme yaptığı.
Yani 273'te birlik bir genleşme bu motora hareket sağlayacak.
Evet.
Evet.
Tabi burada içeriye hapsedilen havanın hacmi de önemli. Şu anda 1 dakikayı doldu. Biraz bir 20-25 saniye daha bekleyelim. Şuradan ilk hareketi veriyoruz. Şöyle çevireyim biraz.
Evet.
Şu kısım güç pistonu.
Evet.
Buradaki kısımda ise yer değiştirme pistonunun olduğu silindirler. Şu arada hava burada ısınıyor, burada soğuyor. Sistem bundan ibaret.
Evet. Peki hocam bu çok hızlı bir devir. Yani bu ısınma ve soğuma bu kadar hızlı mı gerçekleşiyor?
Evet.
Ölçtünüz mü kaç devire kadar çıkıyor devir hızı?
Bu şu ocakla 1400 devire kadar çıktı. Daha yüksek ısı verdiğim bir ocakla 1900 devire kadar çıktı. Altından ocağı alayım isterseniz. Bir de ocak bittikten sonra.
Hı hı. Evet.
Altından ocağı aldığımız zamansa soğumaya kadar kendi hareketiyle ısı normale dönene kadar çalışmaya devam eder. Şuraya güneşle ısıtıyorlar. Biz de onu yapacağız işte.
He.
Büyütecini bekliyorum ben.
Hmm.
Şu anda soğumaya başladığı için artık sistem tekrar durdu.
Evet.
Yeniden yaktığımız zaman ısınma ile birlikte devir tekrar artacak. Yani temiz enerji kaynağı olarak üzerinde durulan motorlar şu anda bunlar.
Evet. Evet.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Gelecek yıl bu kulübü tercih edecek öğrencilerimizi çok zevkli uğraşların beklediğini şimdiden söyleyebiliriz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.